Üzerinde durduğumuz İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün e, ve e, kaymakamlığımızın bir projesi e, Endüstri Meslek Lisesi'ni yukarıda bir kamu kurumuna ait olan arsa var. Anadolu Öğretmen Lisesi'nin hemen altında Simav yolu üzerinde oraya taşıyalım istiyoruz. Ve e, buna ilişkin uzun zamandır görüşmelerimiz var. Nihayette bizim projemizin e, bakanlıkta da iyi bir proje olduğu e, görüşü hakim oldu. E, şu anda e, Milli Eğitim Bakanlığı'na e, yazılar yazıldı. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan e, gerekli e, uygun görüşte gelirse e, burada e, ki arsayı Demirci Belediyesi'ne devredeceğiz. Yeşil alan yapılmak üzere. Yukarıda da yeni bir endüstri meslek lisesi e, ve atölyelerin ihalesi yapıldı biliyorsunuz, onu bekletiyoruz. Hayata geçireceğiz. E, bu sayede burada e, ilçemizin prestij merkezi olan büyük bir hükümet konağı e, olacak. Çevresi yeşil alan olarak e, bulunacak ve Endüstri Meslek Lisesi binamız daha modern, daha büyük bir şekilde atölyeleriyle birlikte bir eğitim kampüsü olarak da yukarıya taşınmış olacak. Gerek eğitim öğretim ortamı itibarıyla, gerek şehircilik e, ilkelerine uyması e, itibarıyla güzel bir proje ortaya çıkacak. Bizim amacımız Demirci'de bu eserleri yerli yerine oturtmak. Gayemiz buydu. Bunun işte kamuoyunda değişik yorumlar yapıldı, oldu, bu oldu. Hiç önemli değil. Önemli olan tartışmalardan doğru sonuca ulaşmaktır. Biz işin başından beri e, doğru sonucu hedefleyerek yola çıktık. E, Demirci'nin geleceğine güzel eserler kazandırmak için yola çıktık ve dolayısıyla bu eser buradaki okulların yukarıya yapılmasıyla birlikte bir taşla da iki kuş vurulmuş olacak.